Selamünaleyküm değerli dostlar, değerli kardeşler. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Biliyorsunuz zaman zaman sizlerle şiir paylaşımında bulunuyorum. Bizim dün vermiş olduğumuz test sonucumuz maalesef pozitif çıktı. Biz de malum bu hastalığa yakalanmış olduk. İnşallah tez zamanda kurtulmuş oluruz. Tüm hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Bununla ilgili bir şiir paylaşımında bulunacağım inşallah sizlere. İlginç bir tevafuktur ki bugün benim 53. yaş günüm. Yani 53. Yaşımdan gün almış oldum bugün itibariyle. Aynı gün bu hastalığa yakalanmış olmamız da ilginç bir tevafuk diyelim. Rabbim tüm hastalarımıza tekrardan şifalar versin. Evet. <clears throat> Ah Korona başlıklı bir şiir olacak bu. 53. yaşıma girdiğimde bulaştın bana. Gireceksin dediler 10 günlük karantinaya. Sabah akşam başlattılar yoğun ilaca. Tez zamanda terk et bizi korona. Sağlıktan ötesi hep hava civa. Sakın aldanmayın ne paraya ne pula. Kimse baki değil kalmaz dünyada. Sen de son nefesini verip gidesin korona. Her girdiğin yeri tarumar ettin. Aileyi bile böldün, odalara hapsettin. Ülkeleri, ekonomileri bile çökerttin. Sen de yıkılıp çökesin hemen korona. Kimine hafif gelirsin, kimine ağır. Sabrın sonu selamet, akıbet inşallah hayır. Yanasın kendi ateşinde hem de cayır cayır. Kül ol da savurayım seni korona. Köy, kent, kasaba, dünya hep hasta oldu. Hastane acilleri vakalarla doldu. Yaşlı hastalarımız sararıp soldu. Kapkara kesilip taş olasın korona. Yorulan sağlıkçılarımızı sen hepten yordun. Karşısında her daim sen hep onları buldun. Her türlü tuzağını önce onlara kurdun. Tuzağına hep kendin tutulasın korona. Sağlıkçılar ülkemizin iftiharı oldunuz. Fedakarlıklarınızla gönüllerde tahtlar kurdunuz. Dünyada ve ahirette hep güzellikler bulunuz. Çatlayıp patlayasın, toz olasın korona.
Eşşafi esmasıyla tecelli eylesin Rabbimiz. Sağlık, afiyette olsun çoluk, çocuk, yaşlı ve gencimiz. Temizlik imandandır, ona uyalım hepimiz. Kendi başını yakasın, kül olasın korona. Gerçek şu ki dostlar, herkesin canı elbet tatlıdır. Sağlık yoksa eğer bal bile insana hem acıdır hem de yavandır. Çektiğimiz ağrılar, sızılar hep gerimizde kalandır. Esamen okunmasın senin bir daha asla korona. Evet değerli dostlar, tekrardan hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağlık, afiyet diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.